Panik deyince annem geliyor çünkü aklıma. Hiç hoşuma gitmiyor. Annemin paniklemesi kadar insanı tedirgin eden bir şey yok. Yani hani normalde olaya paniklemen gerekir ya. Mesela diyelim ki bir kaplan sana koşarak geliyor. Saldıracak, ağzı açmış <laughs> falan. Sen kaplanı değil de benim anneme korkarsın. Annemin, gerçi ben kahkaha atıyorum da. Anne paniği diye bir şey var. Olaydan daha tehlikeli. Ya şöyle bir şey. Bir gün böyle işte arabada gidiyoruz böyle. Yollar da hafif kaygan böyle. Karlı marlı. Babam da işte arabayı kullanıyor. Zaten sakin gidiyor ki Murat 124 de arabamız. Hani istersen hor kullan amına koyayım. Hani frenlerin arasına böyle bahçe hortumuyla telle bağlamışlar. <laughs> Yani hani istesen de zaten rally yapamayacağım bir araba. <laughs> Neyse. Arada böyle egzoz atıyor. Öyle bir arabada gidiyoruz. Ya tam Fred Çakmaktaş usulü. Yolda babam bir an kontrolü hafif kaybetti yani. Hani buza denk geldik. Boşta dönüyor böyle direksiyon, kayıyoruz böyle. Ya uçurum yok, lav yok, yanardağa düşmeyeceğiz yani ama ya kayıyoruz böyle. Babam toplamaya çalışıyor falan filan derken bak yemin ederim hani ben de ilk korktum. Annemin paniğini duyunca kahkahadan amına koyayım dedim, ölelim bari. Harbiden güle güle ölecektik yani. Böyle babam toplamaya çalışıyor, annem böyle haydın haydın. At kişnemesiyle babamın adını telaffuz ederek arabayı zemine oturtmaya çalışıyordu annem. Altıma sıçtım ya. Böyle panikleme yok. Haydın haydın. <laughs> Ya annem var ya çok ilginç bir kadındı ya. Gerçekten hala öyle ilginç bir kadın. Benim için kadındı artık. Eskiden annem olan kadın. Artık görüşmüyor. <laughs> Yok, onlar Bandırma'da yaşıyor. Ben sıra dışı ama ya. Çok ilginç oğlum. Sizin annenizin mesela şöyle özellikleri var mı? Harbiden merak ediyorum. Sırf laf sokmak için saçma sapan bir şey söylediği. Yani söylediği şeyin sana girmiş olması mevzu. Böyle davrandığı oluyor mu? Mesela şöyle örnek vereyim. Yine bir arabadan arabaya bağlıyorum konuyu. Şimdi biz Murat 124'ten sonra biraz daha Age of'ta çağ atlayıp dedik ki <laughs> arabayı da değiştirelim. Imperial çağa gelemedik ama Bakır'ı atladık işte. Altın çağına geldik. Dedik ki bir arabayı değiştirip Ford Taunus babam alalım dedi. Okey. Ya annem de bir an önce tabii ki de yani herkes lüks arabaya binmek ister ama adam öğretmen, anneme be yani hani ne çıkar ki oradan. Okey, Ford Taunus alalım falan, aldık. Şimdi araba büyük bir araba, hani bindiğimize göre çok daha güzel ama ortalamanın altında bir araba yani. Ama tabii annem de arabayı görür görmez Böyle tezek görmüş gibi bakıyor hani. Hani buna mı bineceğiz gibi. O aslında çok da kötü bir şey değildi. Böyle bir tartışma oluyor. Bir laf vardır, onu söyleyeyim önce. Alırsan Ford olursun Lord diye bir kamyoncu lafı var. Bu hani Ford alırsan Lord gibi olursun. Yani Lord da işte İngiltere Lordları olur ya böyle soylu aile. Yani bu iyi bir şey demek. Alırsan Ford olursun Lord. Okey. Şimdi annem bunu bir yerden duymuş. Okey. Bir gün evde bir tartışma babamla böyle atış, o bir şey diyor, o bir şey diyor, o sen de şöylesin ben böyle bilmem ne. Arabadan arabaya, o arabaya geldi konu, babam bir şey dedi. Annem şöyle dedi. Aydın boşuna demiyorlar alırsan Ford olursun Lord. Hani Lord'u o kelimenin şeyinden dolayı, aliterasyonundan dolayı düşük bir şey sanıyor. Hani Lord, hani <laughs> öyle Lord diyerek aşağılıyordu. Değişik kadın abi, değişik. Hakikaten değişik. Ah annem be. Vallahi ömrün uzun olsun ya. Harbiden ilginç bir kadındı yani. <laughs> Çok değişik ya vallahi. Zoha onu Zort sanıyor. Aynen. O öyle. Zort gibi bir şey sanıyor. <laughs> Ya anne var ya hakikaten. Her şeyle çok sıra dışı bir kadın ya. Yani tepkileri anlam veremiyordum bazen. Özellikle şeyi yani entrika. Daha bunun videoları çekmiştim ya hani babana söylemeyeceğim ama sakın bak bir daha. Sıçtık babamda olay. Akşam, akşam bile değil. Bir saat sonra babam da yani. Hani annelerin böyle bir özelliği var. Çok entrikacı oluyorlar. Yani bilmiyorum sebebini ama ya da belki benimki öyleydi. Babana söylemeyeceğim, sıçtık. Direkt pederde konu. Hani dosyalanmış önünde böyle bekliyor amına koyayım. Sıçtık. Öyle bak ilk sigara mesela yakalanma anım da öyle. Ben ilk anneme yakalandım. Böyle bir park vardı işte. Biliyorsunuz o yaşlarda parkta bahçede içiliyor sigara. Kaçak göçek. Lise 1, lise 2'yim herhalde. Kızlar var, kız arkadaşlar, bir de biz varız. Bir tane paket almışız. Amına koyayım o kadar amatörüz ki. Paketi nasıl? Normal sigara paketi şöyle açılıyor. Kutu düşün. Şöyle kutu. Bunu buradan açarsın. İçinden alırsın. Biz ne yaptık biliyor musun? Kutuyu açtık. Jelatini yırtmadık. Jelatini de böyle açıp içinden seçerek alıyoruz böyle. <laughs> Üstten bakıyoruz böyle çekip. Deney tüpü gibi böyle. Sigaraya hürmet. Ondan sonra neyse kaçışma bilmem ne falan filan derken bir anda elimde de sigara böyle işte. Aykut diye bir ses, annem bu. Aykut. Öyle annem o gün öyle bir ses tercih etti. <laughs> Yok Aykut. Bilmiyorum artık aynen. Bir baktım. Onun avradını ya. Annem ben dedi 15 yıl içtim bu boku, yazıklar olsun. Bir an böyle annemi aldatmış gibiyim. Yazıklar olsun.
Hani tam anlamıyorum olayı. Ne yaptım acaba? Dedi babana söylemeyeceğim, çabuk at onu, bir daha da görmeyeyim. Ben o yaşta babana söylemeyeceğimi ciddiye aldım. Hakikaten babama söylemeyecek gibi. Güveniyorum anneme ya, canım annem yani. Oh, okey diyorum, bu aramızda bir sır. Annem sever beni, korur. Çünkü babam duyarsa işte dayak yemem ama muhtemelen çok daha işte ekonomik yaptırımları, ambargo uygular. <laughs> Anladın mı? Öyle söyleyeyim. Para kesintileri falan. Bak yemin ederim daha ben eve gitmeden yaşandı olay. Eve gitmiş. Büyük bir heyecan. Elinde bir olay var. Hani böyle Star Magazin gibi, anladın mı? Hani Murat Boz'u çıkışta biriyle yakalamış ve koşmuş. Öyle. Gitmiş babama demiş ki hemen sıcak haber, yani babamdan zam alacak sanki <laughs> amına koyayım, hani o terfi alacak gibi. Demiş Aydın, Aykut'u sigara içerken gördüm. Babam da ne demiş? İlk defa mı görüyorsun? <laughs> İşte bak ya, babamın canını yerim. Bak babam <laughs> adam hiç bozmamış olayı. <laughs> Ya var ya. Ah anne ya. Değişik kadın ya gerçekten.